Herkese merhabalar arkadaşlar. İğne Oyalar Gülsüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size farklı bir video çekeceğim. İğne oyası modelleri göstereceğim size. Hepsini Marifetliyim Nesrin ablam yaptı ve ben size tanıtacağım hepsini. Şu anda ablamın evindeyim. Şöyle manzarasını görün istiyorum. Yeşil ve mavinin bir arada olduğu bir yer burası. Trabzon'un bir köyü. Modelleri göstermeye geçeceğim. Arkadaşlar modellere geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili de aktif ettiğinizde bundan sonra yapacağım bütün paylaşımlardan da anında haberdar olmuş olursunuz. Eğer bana destek olmak istiyorsanız da videolarımı beğenip kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen modellerimizi gösterelim. Şöyle bakın arkadaşlar. Tek tek size hepsini göstereceğim. Çok güzel modeller yaptı. İşçiliği de çok güzel. Bakın. Ekran resmi almak isteyen alabilir. Aralarını da istediğiniz kadar açabilirsiniz. Ben bu şekilde gösterip size şuraya koyacağım hepsini. Bakın şöyle ikinci modelimiz. Bu da çok yapılan, çok istek gören modellerden bir tanesidir. Ekran resmi almak isteyenler için şöyle göstereyim. İkinci modelimiz. Yine dediğim gibi çok güzel. Bakın. Ekran resmi almak isteyenler alsın. Bu da üçüncü modelimiz. Dördüncü modelimize geçelim. Böyle çıtı pıtı bir model daha var. Bakın. Dördüncü. Bu da beşinci. En çok sipariş getiren modelleri size göstereceğim inşallah. En çok sipariş getiren ve en çok talep gören modeller. Bunların yapılışlarına Marifetliyim Nesrin YouTube kanalından bakabilirsiniz. Ablam olur kendisi. Benim sayfamda da var. Şu gösterdiğim iğne oyası benim sayfamda da mevcut arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Kaçıncı dedik? 2, 4, 5, 6.'yı gösterdim size. Bu da 7.
7. iğne oyası modelimiz. Çok güzel çıtı pıtı bir model daha geliyor arkadaşlar. Bakın. Böyle çıtı pıtı sıralı severler bu şekilde yapabilir. Şöyle de göstereyim. Biraz hızlanalım. Bakın şurada yine güzel bir modelimiz var. Bunları örneğini göstermek için böyle sıkı sıkı yapıyoruz. Aralarına dediğim gibi istediğiniz çimen uygulamasını koyabilirsiniz. Yine çok sevilen bir model arkadaşlar, bakın. Çok tutulan modellerden bir tanesi de budur. Saymayı da bıraktım şu anda ama yaklaşık 100-150 tane varlar arkadaşlar. Bakın bu da çok güzel. Bunu da bu şekilde yapıp aralarını açabilirsiniz. Bunlar sadece yapılışlarını göstermek için çekilmiş modellerdir. Bakın şimdi şurada yine tek tek bir yere yapılmış 3 tane model var. Birincisi bu. Bakın birincisi bu. İkincisi şu. Çok sevilen modeldir bu da, bakın parmak oyası derler buna. Bakın iki tane değişik renklerde yapmış. Şöyle yine bir çok sevilen model daha var. Evet, şimdi bir tane daha modelimiz var. Bu da firkete ile yapılan bir model. Bunu da çok sevmiştim. Bakın şöyle yakından göstereyim. İğne oyası ve firketenin karışımı. Yazmada çok güzel görünüyor. Ben firkete oyasını çok yapmadım, bilmiyorum ama bilenler bunu da tercih edebilir. Bakın şöyle yavaş göstereyim. Evet, yine çok şahane model geliyor. Bu da çok tercih ediliyor. Bakın güzel. Evet. Yine bakın ben şu modelden yapmıştım. Analı kızlı diye adını koydum. Bu da çok güzel bir modeldir. Hepsi birbirinden güzel de çıtı pıtı arayanlar için mesela çıtı pıtı daha hafif örnek arayanlar için ideal diye düşünüyorum. Evet, gel gelelim bu modelimize. Evet, şöyle bir model daha var.
Çok çok sevdiğim bir model daha geliyor arkadaşlar. Yine çok tutulan, çok sevilen. Zaten biz genellikle hani tutulan modelleri göstermeye çalışıyoruz. Bakın bu da çok tercih edilmişti. Çok istek almıştı. Evet, yine güzel bir model geliyor arkadaşlar. Bunların fiyatları benim sayfamda var. İğne oyası fiyatlarıma bakabilirsiniz. 4-5 tane iğne oyası fiyatı videom var. Ve son paylaştığım videolarda da genelde videonun sonunda fiyat bilgisi veriyorum. Bakabilirsiniz. Bakın şöyle. Yani çok talep ederseniz bunların fiyatlarını da daha sonra sizlere çekerim. İlk olarak size şöyle göstermek istiyorum modelleri sadece. Balkonda çekiyorum. Rüzgar da esiyor. Güzel temiz bir havada. Evet, yine güzel bir modelimiz. Şöyle genişten göstereyim. Bu arada arkadaşlar izlerken beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer videoyu beğeniyorsanız beğen butonuna basıp yorum yaparsanız çok memnun olurum. Örnekler hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Evet, 2019 yılına damgasını vurdu dedim. Bakın şurada 2019 yılına bu model damgasını vurdu. Bundan çok sipariş yaptık. Çok talep gördü. Örnek bezlerini böyle çıkarttık. Yine şöyle güzel bir model. O kadar çok var ki. Evet, son zamanlarda yine son zamanların çok sevilen modelidir bu, bakın. Aralarını aynen bu şekilde bırakabilirsiniz. Yakından göstereyim. Çok model var. Biraz hızlanacağım arkadaşlar. Bakın. Yine şöyle. Şöyle yine güzel bir modelimiz var. Bunların çoğu benim kanalımda var. Yapılışlarına bakabilirsiniz. Bakın yine sıralı çıtı pıtı güzel bir model.
Benim çok sevdiğim bir model bu. Yine bunu ben yapmıştım. Bakın şöyle. Bu da çok tutulan bir modeldir. Başak deniliyor buna galiba. Ya da dut modeli. Evet, devam edelim. Böyle bir güzel modelimiz daha var. Bakın yine sıralı bir model. Evet, yine sıralı. Ben bunu mesela şu modelden mutfak havlusu yapmıştım. Siz namaz başörtüsü ya da normal yazmaya da yapabilirsiniz. Bakın şurada efsane bir model var. Yapılışı biraz zor ama gördüğünüz gibi çok güzel bir modeldir bu. Böyle inci boncuk koyuluyor arasına. Şöyle. Evet, şurada da güzel bir modelim var. Bu arada yağmur geliyor, gök gürlüyor duyduğunuz gibi. Bakın şahane bir model daha arkadaşlar. Bakın. Arasını aynen bu şekilde yaparak yazmalarınıza kullanabilirsiniz. Çıtı pıtı sıralı severler. Kesinlikle resmini alın derim. Bunları kırıştılar biraz tabi, bu şekilde değil. Daha düzgün duruyor. Sakladık onları, kırıştılar. Bakın şöyle göstereyim. En çok sevdiğim modellerden bir tanesini yine göstereceğim size. Bakın çok moda bir iğne oyası şu da. Farklı rengi var burada. Bu da çok moda. Bu senenin modası diyebilirim. Bakın. Şunu yaptığımda çok beğenilmişti. Çıtı pıtı sıralı. Çok talep gördü. Yine güzel ağır modellerden bir tanesi arkadaşlar. Bakın. İzlerken beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı merak ediyorum. Hepsi el emeği, göz nuru. İşte nasıl bir örnek yapacağım diye düşünenlere gelsin. Örnek arayanlar arkadaşlar tek tek izleyin, bakın. Seçin kendinize uygun örneği. Şöyle net gösteriyorum ki ekran resmini de alın diye bakın. Şöyle uzaktan göstereyim. Duruşuna bakın, şahane duruyor. Yakından göstereyim. Resmini de alın. Evet, sıradaki yine lale modeli dediğimiz model.
Evet, şurada da yine boncuk severler için mesela namaz örtülerine yapılacak bir model arkadaşlar. Boncukçular resmini alabilirsiniz. Boncuk severler. Kuş sesleri geliyor mu size? Kuş seslerini duyun diye de balkona çıktım arkadaşlar. Bakın şurada da yine çok sevilen modellerden bir tanesi var. Tersten çıkıyorum. Şöyle bu da çok tutuldu mesela. Bir de şu model var. Bakın şundan iki tane yan yana yapılıyordu. Yarım bırakmışız. Şöyle göstereyim. Bunların hepsinin yapılışı sayfamda var arkadaşlar. Bakın. Yani ortalama fiyatlarını da ben paylaştım zaten. Ben genelde fiyat verirken yazmayı yani malzemesi bana ait veriyorum. Bakabilirsiniz, sayfamda fiyat videoları var. Aşağı yukarı fiyatlarına bakabilirsiniz. Bakın bu da güzel bir model. Yine dut modelimiz yine. Şurada kirpikli limon çekirdeği var. Bunu da çok sevmiştim ben. Bu da çok güzel görünüyor yazmada, bakın. Şöyle güzel modelimiz. Bakalım şuna. Evet, bu da çok güzel. Renklerini de çok güzel uydurmuş ablacığım. Ama ben de aynısını kanalımda paylaştım. Var. Siz de şöyle resmini alabilirsiniz. Marifetliyim Nesrin ablama da buradan destek olmuş oluruz en azından. Bakın bu da çok güzel bir model. Çok talep gören bir model. Tabii kırıştı şurası. Modeli bilen biliyordur. Benim sayfamda da yapmıştım sipariş olarak bunu. Ve şöyle güzel bir model. Bu da limon çekirdeği dediğimiz model. Bu da kirpiksiz, sade hali. Az önce gösterdiğim model. Yine çıtı pıtı çok sevilen modellerden bir tanesi bakın. Bu da çok yapıldı. Evet, şurada yine iki tane model yapılmış. Bir tanesi bu. Bakın şöyle yakından göstereyim. Sevilen modeller. Birincisi bu. İkincisi de bu arkadaşlar, bakın.
Evet, mısır modeli dediğim model bakın. Bunu ben yapmıştım. Ben de yaptım. Sayfamda var. Mısır modeli diyoruz buna. Yine güzel gösterişli modeller. Tabi bu kadar sık yapmıyorsunuz. Yeni açanlar, kaçıranlar için söyleyeyim. Biz bunları sadece yapılışlarını göstermek amaçlı böyle sıkı sıkı yaptık. Aralarını açarak yapıyorsunuz. Bakın çok sevdiğim bir model daha var arkadaşlar. Bu modeli çok seviyorum. Bu sene çok moda. Şöyle sıralı bir modelim daha var. Şöyle yine güzel modelimiz. Evet. Bakın. Evet, şu sıradaki modeli de çok seviyorum. Bakın. Bunu bu kadar sık yapmayın. Mesela burayı boş bırakın. Böyle de yapabilirsiniz de arasına bir boşluk koyarak da yapabilirsiniz bence. Bakın şu modeli de ben paylaşmıştım sayfamda. Bu da güzel bir model. Şöyle yine güzel modelimiz. Burada yelpaze modeli var. Yapılışına Marifetli Nesin sayfasından bakabilirsiniz. Yine çok talep gören modellerden bir tanesi. Çıtı pıtı, kolay, yapımı kolay modellerden bir tanesi bu da. Ben böyle göstereyim, siz resmini alın. Ay çok sevdiğim bir model arkadaşlar, bakar mısınız şunun güzelliğine? Bu modeli çok seviyorum. Sıralı model isteyenlere gelsin bu da. Evet, bu da yine aynı şekilde sıralı.
Evet, yine güzel bir model arkadaşlar. Bakın bu kadar ara bırakarak yapabilirsiniz. Sonlara doğru geliyorum. Bakın burada yine boncuk oyası var. Çıtı pıtı bir boncuk oyası. Burada da yine başka bir model var. Şurada bir süpürge modeli var. Bu da çok modaydı bir ara. Süpürge modelimiz. Yine böyle güzel değişik bir model daha. Evet, şu da çok sevdiğim bir model. Ben bunu yakın zamanda paylaştım. Sayfamda var, bakabilirsiniz. Ve en çok sevdiğim modellerden bir tanesi zincir üzerine. Yine zincir diyoruz şu alt kısma. Melek kanatları gibi güzel bir model var. Evet, yine şöyle göstereyim. Şöyle yine güzel, renklerini de güzel ayarlamış bir model. Bakın böyle de yine güzel bir model. Ve en son bu model ile bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın bu da çok talep gördü. Ve şurada da bir tane papatya örneği var. Buna da bakabilirsiniz yapılışına. Evet arkadaşlar, böylelikle modellerimiz bitti. Tamı tamına 90 tane model gösterdim size arkadaşlar. Hepsi de birbirinden güzel modeller. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.